Efendim, malumat 20. bölümde mukaddesatı işlemiştik beraberce. Kutsiyet, kutsal ve Cenab-ı Hakk'ın mukaddesatına ilişkin olarak bizim hayatımıza bakan yönlerini ifadelendirmeye çalışmıştık. Her zaman söylüyoruz, malumat bir ders programı olduğu için bundan önceki programları izlemezseniz bundan sonraki bu programı anlamakta biraz zorlanabilirsiniz. Ve orada kıymetli sorularınız geliyor. O yüzden o sorularınızı cevaplandırmak için de her bölümün bir de soru cevabını çekiyoruz. Malumunuz olduğu üzere ve o soruları bizlere Berat okuyor, söylüyor. Berat'tayız.
Kendimizin hangi durumda olduğumuzu nasıl bilelim? Bir de bu durumlar hep değişir mi? Bir düşüncede kafir, bir düşüncede münafıkça düşünüp yaşarsak çapraz durum olur mu?
Evet, çapraz bir durum olur. Sondan başa doğru gideyim. Çünkü nefs-i emmare kafirdir. İnsansa Allah Azze ve Celle'nin emri ilahisi ve onun emaneti ilahisini taşıyan, dolayısıyla ruhu her zaman Rabbini arzulayan bir varlıktır. İkisinin arasında kalma durumu münafıklığın alametlerini çoğaltır veya münafık olmaya vesile olur, Allah korusun sebep olur diyelim. Dolayısıyla biz Müslümanlar bahsettiğimiz kelime, kelime grupları, düşünce yapısını değiştirmeye mecbur olan taraftayız. Hangi durumda olduğumuzu bilmek belki bizim dersimizde duyduğunuz cümlelerle kendi hayatınızı karşılaştırarak mümkün ama tam bir reçeteden bahsediyorsak mürebbi yoksa ne halde olduğumuzu tam olarak anlamamız mümkün olmadığından mutlak bir mürebbiye muhtacız. Mutlaka bir mürebbiye muhtacız efendim.
Kişilerin zihniyetlerine göre davranmamız gerektiğini ve hepsinin ilacının farklı olduğunu söylediniz. Her şeyi bir başkasından bekleyen, münafık zihniyette olan ama bunun farkında dahi olmayıp bunu kabul etmeyen insanlara karşı nasıl davranmalıyız?
Zor bir gruptur. Her seferinde Rabbül Alemin'in hakikatini anlatmak ama bir vesileyle bir noktadan itibaren uzak durmakta fayda var. Özellikle günümüz koşullarından bahsediyorum. Ama uzaklık nasıl bir uzaklık? Şimdi tamamen irtibatı koparsanız Müslüman bir kardeşinizdir nihayetinde. Onun münafık ya da kafir oluşuna dair alametler, işaretleri söyleyecek olan biz değiliz. Birinci vazife her zaman yine ona bir hakkı hatırlatma çabası. Ama çok yakınlaşırsanız sizin hayatınıza negatif etkisi olacaktır. Ne yapılabilir? Bir mürebbinin önüne taşınabilir, bir sohbet ortamına götürülebilir. Onun iyileşmesi için ona daha sağlam ve sıhhatli bir ilaç verecek olan Eczane-i Muhammedi ile vazifeli zatların önüne götürmek gerekir. Ondan sonra süreç yavaş yavaş ya düzeltecektir ya da daha kötü hale getirebilecektir. Bu durumda sadece hafif hafif doğal olarak o sizden uzaklaşır da siz ondan uzaklaşıyormuşsunuz gibi olur. O da garip bir durumdur. Amaç kaybetmek ya da kaybolmak değildir. Amaç bulmaktır ya da bulunmuş olanla ittifa etmek, daha iyisini becermektir. O yüzden hepimizin hata ve kusurlarını birbirimize söylemeyi tatlı bir dille yapmak zorunda olduğumuz dönemdeyiz. Ama bu dönemde de çok garip bir şey var. Hani hatasız kul olmaz, hatamla kabul et beni diye bir şarkıya gittikçe kani olmuş bir millete, arkadaşlar hatayla sizi kimse değil Rabbiniz kabul etmiyor. Lütfen hatalarımızı düzeltelim demek biraz zor bir aşama. Kabul, işte buna fitne devri ve ahir zaman deniyor ne yazık ki.
Müslümanca bir tavırla ilişkilerimizde karşımızdakinin noksanlarını örtmeye çalıştığımız halde o kişi kendi hatasını fark etmiyor ya da davranışını doğru sanıyorsa bu durumda nasıl bir tutum sergilemeliyiz?
Biraz önce söylediğim gibi birkaç defa daha her zaman tatlı tatlı mesajla, söylemle, ifadeyle beyan etmek, bir hakiki mürebbinin kapısına götürüp bak daha doğrusunu buradan öğrenebilirsin yaşayarak demek. Olmuyorsa ve adam da inat ediyorsa bu konuda biraz önce söylediğim gibi gerçekten yapılacak çok bir şey kalmıyor. Ama bir kafir olan Ebu Cehil'in kapısına dahi 57 defa gitmiş olan Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesidir. Söylemeye, uyarmaya devam. Ama bir yerden sonra yeter artık beni uyarma diyen bir zatı da zorla seni uyaracağım olmuyor işte. Herkes özgür ya bugünlerde. Herkesin aklı var ya bu zaman diliminde. Dua etmek kalıyor geriye. O zat için dua edeceğiz. Rabbim hayra çıkarsın bizi de hepimiz de diyerek. Sorular bitti mi?
Soruların sonuna geldik.
Sonuna geldik. Konularla alakalı daha iyi sorular da olur diye eminim. Tabii ki malumatın izleyicisi daha kaliteli ve daha az oluyor. Ama sürecimizde, vazifemizde devam ediyor. Bizler malumatın 21. bölümüne gidiyoruz efendim. Hadi bir spoiler vereyim. Hakimiyet konusunu işleyeceğiz. Kaçırmayın diyerek de bir reklam yapayım. Görüşmek dileğiyle.